Selamünaleyküm.
Merhaba.
<laughs> Ne yapıyorsun?
İyi senden?
İyi vallahi, ne yapayım öyle. Seni gördüm dedim bir sesini duyayım.
İlginç. Sesimi duydun mu gerçekten?
E, Sesini duymak için işte.
Olur, bana uyar.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Vallahi Londra'dan geldim. Arkadaşlarımla buluştum.
Hadi ya.
Öyle. Şimdi eve geçeceğim. Oturuyorum.
He. Ee, şey diyeceğim. Ya şimdi benim hiç arkadaşım yok biliyor musun? Öyle tek başıma yalnız yalnız takılıyorum. G- Gitsek bir şeyler yapsak.
Ne gibi?
Ne bileyim böyle. Bu arada işte sokakta kaldım ben.
Sokakta mı kaldın?
Evet ya. Ev arkadaşım kız arkadaşıyla bugün vakit geçirmek istiyormuş evde. O yüzden işte dışarı atıldık. Öyle dışarıdayım. Evet.
Gerçekten böyle bir şey yaşandı mı?
E, tabii ki. Sana şey diyecektim. Akşam ev var mı ya?
Çok spontaneous olmadı mı? <laughs> Ne diyeyim sana şimdi?
Sen yardımsever bir arkadaşa benziyorsun. Belki dedim evini açarız.
<laughs> Yardım severim de seni tanımıyorum.
Ya şimdi şöyle ama şimdi dumanla mı haberleşeceğiz yani?
<laughs>
Şimdi ben konuşmasam nasıl anlaşacağız? Nasıl böyle şey yapacağız?
Şimdi bilemedim ki yani. Ben de ailemle kalıyorum yani.
Otel tutarız. Otel. Otel var. Şurada. Olmaz mı? <laughs> Yani
<laughs> Sen tut otelini o zaman. <laughs>
o zaman oteli sen tut işte. Ben sokakta kaldım. <laughs> Yani. E bir de şey diyorsun. Yani yurt dışından gelmemiş miydin sen?
Evet.
Yani şimdi burada bir otel parası senin için bir şey değil yani. Yanlış mıyım? Yani açıkçası böyle. Sana söylemek istedim böyle.
Yok mu burada tanıdığın, bildiğin biri başka?
Yok, herkes çıkarcı, herkes menfaatçi.
Ya dünya böyle oldu. Ne yapacağım?
E, ta- yani o yüzden işte hiç arkadaşım yok. Seninle konuşmak istedim. Öyle geleyim dedim. Ne diyorsun bu duruma?
Genç, delikanlı adamsın. Bence parkta bile yatabilirsin yaz gününde.
Ya parkta ne yapacağım ben ya? Ama va- ya, ya soyarlarsa? Vallahi ya vaktim varsa bir şeyler yapalım ya. Gerçekten.
Ya valla arkadaşlarım orada bekliyor. Üniversite arkadaşım, kardeşim.
Hı. Hı hı.
Onları görmek için bir hafta geldim.
Hı.
Şimdi yani onlarla zaman geçiriyorum.
O zaman şey yapalım. Sen onlarla şey yap, buluş artık ne yapıyorsan. Akşam da onları ekersin artık. Dersin Merve'lere gidiyorum ders çalışmaya.
<laughs> Merve'leri yalnız kardeşimin adı da Merve bu arada.
<laughs> Ne diyorsun ya?
<laughs> Merve'lere gidelim.
<laughs> Harbiden süper muhabbet. <laughs>
<laughs> İyi yakaladın beni.
Evet, o zaman ne diyoruz? Merve'lere <laughs> Vallahi süper olur ya gerçekten.
Merve'lere gidiyoruz. <laughs>
Ee, şey ben senden şey alayım o zaman, bir iletişim bilgisi falan. Ona göre haberleşirim, olur mu?
Yani ekle Instagram'dan istersen konuşuruz sonra.
He.
Ne diyeyim ben sana şimdi?
E, ne zaman dönüyorsun?
Yarın dönüyorum.
Yarın dönüyorsun.
Evet.
O zaman kesin bu akşam bir şeyler yapmalıyız.
Bu akşam.
He.
Söz veremem şimdi de konuşuruz.
Bir şey soracağım. Şimdi senin bir tane fotoğrafını çeksem olur mu?
Çekilelim, ben modelim zaten, fotoğraf çekilebiliriz.
Allah Allah, öyle mi?
Sakıncası yok. Evet.
Yani şey ama neden çekilmek istediğimi sormadın. Yani şimdi bizim bir arkadaş var, ateist, meleklere inanmıyor. Ona göstereceğim. <laughs>
<laughs> Çok klişe olmadı mı?
Ya nasıl yani? Niye ki klişe?
Çok corny, çok klişe.
Gelirken güzel sözler nokta com'dan baktım, ne yapayım? Öyle.
<laughs>
Biraz çalıştım, öyle geldim.
Ne desem dedi.
O ona da kabul.
<laughs> Anana babana el mi kaldırdın?
Ne?
Ana diyorum ki anana.
Ne?
<laughs> Yani sorasım geldi. Taş olmuşsun da.
<laughs>
Düşman toprakları gibisin. Nereden baksan vuruluyorum ya.
Allah senin iyiliğini versin. <laughs>
Ya kusura bakma, ben senin ismini unuttum ya.
Söylemedim ki.
He.
Melisa.
Melisa.
Senin
Ee, benim Doğukan. Ya bir şey diyeceğim. Kavunlar bayağı hakiki duruyor da. O hakiki mi ya? Orijinal mi?
hangi kavun var?
İşte var ya iki, iki tane falan gördüm orada.
Bence sınırı aşmaya başladın o sanki.
E, yemek istedim de işte utandım işte dedim, isteyemedim. Yani sorun mu olur? Sorun, niye sorun olacak?
<laughs> Bence aştı sınırı şu anda.
Nasıl bir sınır açtım ki ya? Ne dedim ki?
Hangi kavunları neyden bahsediyorsun?
İki tane kavunun hesabını yapıyorsun bize ya.
<laughs> Yaparım. Benim kavunlarım çünkü.
Senin kavunun olunca öyle mi oluyor?
Öyle.
Hesabını yapıyor musun?
Yaparım tabii. Her şeyin hesabını yaparım.
<laughs> Yani yedirmeyeceğim diyorsun sana o kavunları.
Yani geldin oturdun buraya yardımcı olmak insaniyet namına dinliyorum seni. Bence sınırını aşıyorsun Doğukan.
Nasıl?
Nasıl ya?
Ya alo. Yok yok.
Benimle konuşmuyor muydun?
Hayatım yok.
Doğukan?
Yok yok, kız yok yanımda ya. Şey, aldatmıyorum seni, aldatmıyorum. Alo. Alo. Ya hanımefendi yaptığınızı beğeniyor musunuz ama Allah aşkına?
Ya sen şaka mısın? Sen şaka mısın? <laughs> Bu nasıl bir şeydir ya?
Hayır, ne şakası? Şimdi şöyle bir...
Geliyorsun yanıma oturuyorsun, benimle konuşuyorsun.
Seninle konuşmadım ki ben.
Kimle konuştun?
Telefonda şey yeni tanıştığım bir kız vardı, onunla konuşuyordum.
Ya biz de burada dinliyoruz insaniyet namına.
Sayende kızla da ayrıldım.
<laughs> Yapacak bir şey yok artık.
Ne yapacağım? Sen ne anladın ki?
Benimle konuşuyordun.
Ya şey kavun falan bir şeyler dedin, anlamadım sen. Ne, ne?
Ya sen nasıl bir insansın? Nasıl bir <laughs> nasıl bir varlıksın böyle? Neler yapmaya çalışıyorsun?
Yanlış bir şey diyeceğim.
<laughs>
Yanlış yanlış mı anladın beni?
Nasıl yanlış anladım? Yanında konuşmadın mı sen?
Tamam, kavundan ne gibi bir sıkıntı çıkabilir ki?
<laughs> Ya
<laughs> Ya çok fesatsın biliyor musun? Aşırı, aşırı fesatsın. <laughs>
öyle diyorsan öyle olsun ama benimle konuşuyordun.
Ama hayır, seninle konuşmuyordum. Yeni yeni konuştuğum kız var, yeni tanıştığım kız.
Okey.
Orada işte oturuyorlardı odada. Kavun almışlar iki tane.
Aha.
Dedim ki şundan biraz alsam almasam mı, utandım söyleyemedim. Ben onlardan bahsediyordum. Herhalde biraz yanlış anladın.
İyi, sevindim. Yanlış anlaşılmanın yanlış olmasına sevindim.
Evet. <laughs>
En azından <laughs> iyi niyet varmış.
Şimdi ben kızla birlikte kahve içmeye gidecektim.
<laughs>
Onu da iptal ettik sağ, sağ olsun sayende. Senin işin var mı? Yani şöyle kahve içmeye gidelim. Hem de beni kızdan ayırdın. Bari bunu bir telafi et bence.
Bunu, bunu, bunu ben mi ödeyeceğim şimdi?
Telafi etmelisin.
Ben mi ödeyeceğim?
Hayır, yok yok ben öderim. Onda sıkıntı yok.
<laughs> Hayır, bu, bu davranışını ben mi ödeyeceğim? Yani kıza karşı olan davranışı. Gelip yanımda oturup benimle burada benimle mi konuşuyorsun, kimle konuşuyor olduğun belli olmayan davranışını ben mi ödeyeceğim?
Evet, sen ödeyeceksin. Ama şöyle bir şey. Bir şey diyeceğim. Sen benden mi hoşlandın?
Hayır.
E, ama işte telefondaki yanlış anlayınca iş işten geçti.
<laughs> E ne yapayım? Sen düzelt kendini o zaman.
Nasıl? Sana karşı, sana karşı mı?
Artık o da sana bağlı. Hayır, kıza karşı.
Ya kızı boş ver, o daha gitti, o, o daha geri gelmez. <laughs> Bir şey diyeceğim. Taş kağıt makas yapalım. Eğer kazanırsam kahve içmeye gidelim.
Sahilde bir ısmarlarsan ödeşiriz.
Tamam, o zaman öyle yapalım. Sahilde Instagram'ın var mı?
Eklersen. <laughs>
Benim, benim şarjım yok. Sen senden eklesek olur mu? Ben de bunu hala kulağımda tak.
Olur.
Şu benim, bir dakika. Bu fotoğraflar ne? <laughs> Bu fotoğraflar ne?
Ben model ve şairim bebeğim Londra'da.
Ha. Sen harbiden son modelsin ya.
<laughs> Son modelim ve ya şairim kitabım var.
Bir şey diyeyim mi? Çok, fotoğrafların çok iyiymiş. Ş- şu an şu an var ya, bir şey değil mi?
Ya bebeğim.
Instagram düştüm yani.
Ya değil mi öyle ya?
Bunlara çok basmıyorsun değil mi?
<laughs> Görüyorsun orijinali burada.
<laughs> Yok yok. Ya, yok yok, fiziğin gayet iyi.
Teşekkürler. Bu sen misin?
Değil mi? Evet, benim Instagram'ım.
Aa, senin bayağı takipçin varmış. Oo.
Biz böyle arada videolar falan çekiyoruz, biliyor musun?
Hı hı.
Yani e, bak şu ağacın orada arkadaşlar bir şey yapıyor, görüyor musun? Ne yapıyor arkadaşlar?
Onlar bizi mi çekiyor?
<laughs> Şimdi şöyle bir şey. E, yani sizin orada yapıyorlar mı bunları bilmiyorum da bizim burada böyle şaka tarzı videolar çekiyoruz da biz. Hayır hayır, bir dakika dur. Hayır bak şunu söyleyeyim. E, telefonda aslında kimse yoktu. Ben şey e, video çekiyordum şu an sana. Şaka videosu. Aslında seni şakaladık şu an. Tepkini ölçmek amaçlı.
Ya.
Ama bir dakika bir şey diyeceğim. İçmeye gidelim. Senden tek ricam şu an. E, dilersen videoyu yayınlamak istiyorum.
Olur. Beni taklersen olur.
Teklersem dersen derken?
Evet, beni taklersen Instagram'da olur.
Nasıl yani teklersen?
Beni e, etiketlersen iznim var sana.
He. Tamam.
Sana sana full izin.
Tamam, Instagram'ın ne?
<laughs> Ek- eklemedin mi kendini?
Videoya mı eklemeni istiyorsun?
Bak burada.
Bir şey diyeceğim. Ya senin, senin şimdi e, Instagram'ına video koyarsam herkes sana yazarsa? Ya, ya bir tane galerici aşiret paket pasatı olan biri yazarsa ne olacak?
<laughs> Bana bir şey olmaz.
<laughs> Sana olmaz zaten.
Benim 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 evrene güvenim sonsuz.
Ba ba <laughs> Sana işte onu diyorum zaten.
Sen kendine düşün.
Sana olmaz, bana olur.
<laughs> Alan sana ol.
Anladın mı? <laughs> İyi tamam, gidelim o zaman ya. Sıkıntı yok değil mi?
İyi tamam.
Bir kameraya salla istersen.
İyi tamam. Hı.
Bende şimdi temas bağımlılığı var, tamam mı?
Yine temas bağımlılığı.
Evet. E, beline girsem olur mu acaba?
Hayır. <laughs> Hayır.
Vallahi niye? Elimi omzuna atayım.
Çok oluyorsun.
Elini omzuna atacağım.
Çok oluyorsun.
Niye ya? Bir şey olmaz.
Çok oluyorsun.
Aa, ama yo, çok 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 yabancı düşünüyorsun ama ya.
Aa. Aa.
Koluna gireyim o zaman.
İşte omzuma at elini. Tamam.
Tamam, buraya at.
Hadi.
Ne olacak ki sanki?
Hadi hadi yine götür.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Ee, şey, harbiden yarın dönüyor musun?